Merhaba arkadaşlar, FitLife T V'ye hoş geldiniz. İsmim Sevda Uz, aktif yaşam koçuyum. Bugün sizlere Herbalife ürünleriyle hazırlanan muhteşem kahvaltımdan bahsetmek istiyorum. Herbalife nedir? İçeriğinde neler vardır ve nasıl kullanılır? Bunları anlatacağım. Herbalife'da üç tane ana ürünümüz vardır arkadaşlar. Biri konsantre aloe içeceğimiz. İkincisi Herbalife çayımız. Üçüncüsü de ana öğünümüz, en önemli öğünümüz Herbalife shake'imiz. Arkadaşlar, sabah ilk kullandığımız ürün Herbal Aloe Konsantre içeceğidir. Aloe vera suyundan elde edilmiştir. Vücudumuzda su seviyesinin yükselmesine yardımcı olur. Sindirim sistemini rahatlatır. Aloe vera çiçeğinin zaten birçok e, şeylere de faydası vardır. Arkadaşlar, ikinci ürünümüz Herbalife konsantre çayımızdır. Herbalife konsantre çayın içeriğinde yeşil çay yaprağı ekstresi, ebe gümeci yaprağı ekstresi ve yeşil çay yaprağı ekstresi bulunmaktadır. Vücudumuzu sıkılaştırmaya yardımcı olur. Bu çayımızın dört değişik tadı vardır. Ahududu, limon, klasik ve şeftali olmak üzere arkadaşlar. Üçüncü ve en önemli ürünümüz besleyici shake karışımıdır arkadaşlar. Formül bir besleyici shake karışımı bezelye proteinlerinin, temel besinlerinin, liflerinin birleşiminden oluşan lezzetli bir ana öğündür. Ee, yarım yağlı süt ile yapıldığında iki yüz on altı kaloridir. İçeriğinde yirmi iki vitamin ve mineral bulunmaktadır. on sekiz gram protein vardır içeriğinde. Peki bu ürünü kimler kullanabilir? Bu ürünümüzü aşağı kilo kontrolünde, yukarı kilo kontrolünde ve ideal kilomuzu korumak için bu ürünü kullanabiliriz arkadaşlar. Aşağı kilo kontrolünde günde iki kez, yukarı kilo kontrolünde günde üç kez, ideal kilomuzu korumak için de günde bir kez kullanmaktayız arkadaşlar. Peki bu ürünlerimizi şimdi nasıl hazırlayacağız? Şimdi onu birlikte yapalım. Arkadaşlar, aloe konsantre içeceği nasıl hazırlanıyor? Birlikte görelim. iki yüz milim sıcak ya da ılık suya, yani bir bardak, şöyle bir bardak suya, iki kapak aloe konsantre içeceğimizden koyuyoruz ve yavaş yavaş içiyoruz. Oturarak içersek arkadaşlar daha iyi olur. Arkadaşlar, ikinci ürünümüz olan çayımızı hazırlıyoruz. üç yüz yetmiş milim sıcak ya da ılık suya yarım çay kaşığı çayımızı koyacağız. İlk önce suyumuzu koyalım. Suyumuz sıcak da olabilir, ılık da olabilir. Bazen benim acele işlerim oluyor. Ilık suya yapıyorum. Eğer evdeysem sıcak suyla yapıyorum. Yavaş yavaş içiyoruz. Ben bazen biraz daha fazla da koyuyorum arkadaşlar. Böyle biraz karıştırırsak daha iyi olur. Arkadaşlar, üçüncü ürünümüz olan da shake'i nasıl yapacağız onu göreceğiz birlikte. iki yüz elli milim normal suya iki ölçek şöyle. Çok sulu da olmasın arkadaşlar. Çok koyu da olmasın. Yani onu biz ayarlıyoruz kendi damak tadımıza göre. Bazen sulu seviyorlar, bazen koyu seviyorlar. Böyle Hmm, kıvamı harika oldu arkadaşlar. Koyuyoruz. Çikolatalıydı shake'imiz arkadaşlar. Üç değişik tadı vardı. Vanilya, fındık, çikolatalı. Şimdi afiyetle içelim. Hmm. Elime sağlık, çok güzel olmuş. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve aşağıya beğenilerinizi ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim.